Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın halk, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi, yaşasın Mustafa Kemal Atatürk, yaşa Gazi Mustafa Kemal, yaşa Mustafa Kemal Atatürk. Tarih bize muazzam bir görev yüklemiş durumda. Bazı gafiller bu aziz milletin iradesini yok sayabileceklerini düşünseler de, ona zincirler vurabileceklerini düşünseler de yanılıyorlar. Hukuk kılığına girmiş kumpaslarla, cübbe giymiş adalet cellatlarına pabuç bırakmaz bu millet. Bu millet bu ülkeyi meşrutiyeti Amerika'da arayanlara, Trump'ın en yakın dostu olanlarla Gazze'yi İsrail'e satanlara bırakmaz. Bu millet zengini daha zengin yapan, emekçiyi fakirleştiren, yoksulluğa mahkum edenlerle uzlaşmaz değerli kardeşlerim. Bu millet, bu aziz millet çocuklarının geleceğini çalan, haram lokma yiyen haramzadelere, talana, yalana, zulme teslim olmaz değerli kardeşlerim. Bu milletin şiarı az önce okuduğumuz İstiklal Marşı'nda dediği gibi korkma, sönmez bu şafaklarda yüzü alsancak diye başlar. Ve bu milletin direncinin adı Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Tarih bize, Cumhuriyet Halk Partililere Türkiye'yi bir kez daha gafletten, bir kez daha delaletten ve dahi bir kez daha büyük bir ihanetten kurtarma görevi veriyor. Bu görevi yerine getirmenin tek yolu partimizin her örgütlü bireyinin milletimizle sokak sokak, kapı kapı, cadde cadde, yüz yüze, göz göze, kalp kalbe ilişki ve muhabbet kurması. Milletimizin dinlenmesi, milletimizin anlanmasıdır. Sevgili kardeşlerim, tarihin bize yüklediği görev bu iktidarı göndermekle elbette sınırlı değildir. Daha büyük bir görevimiz var. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi bu devleti muasır Batı medeniyetleri seviyesine ulaştırmak gibi bir hedefimiz var. CHP iktidarı olursa ne olur diyenlere şunu söylüyorum. Olsun da gör, o gün gelsin de neşemiz tazelensin de gör. Seyreyle gülü, seyreyle bülbülü, seyreyle düğünü. O gün gelsin de bu millet nasıl geliyor gör. Geçsin demir çağının beyliği. Yeni bir gün başlıyor demek yeryüzünde korkusuz yaşamak. 2 milyar kişiye bir dünya, 2 milyar kişiye 2 milyar ekmek, adil paylaşmak, eşit paylaşmak. Yazık olur bu düş yarıda kalırsa, barış günü insan hakkı yenirse, Köroğlu'nun sözü dinlenmelidir. Sivas ilinden, Banaz köyünden Pir Sultan Abdal dirilmelidir. Mevlana dinlenmelidir. Hoşgörü iktidar olmalıdır. Adalet iktidar olmalıdır değerli kardeşlerim.